Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı karşınızdayız. Tüm zamanların yapılmış en iyi Atatürk filmi. Yıllardır Türkiye'de herkes, hepimiz böylesine büyük bir kahramana sahipken Hollywood'da, Batı sinemasında Atatürk'ün yarısı olmayacak hikayeye sahip insanlar, isimler büyük kahramanlık hikayeleri çıkarırken biz niye yapamadık diye dövünüyorduk. Sonunda yaptık. Sevgili seyirciler, seyrederken ne söylediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bilmiyorum birincisini seyrettiniz mi? Ben birinci filmi seyrettim, çok beğendim. Ama Atatürk 2 birincinin de üstüne koyan bambaşka bir duyguyla çekilmiş ve geçtiğimiz hafta vizyona girdi. Ben seyrederken duygularımı inanın tarif edemiyorum anlatmaya. Bugün Atatürk 2'yi, Atatürk 2'nin filmin baş kahramanıyla, başrol oyuncusuyla benim sevgili kardeşim Aras Bulut İynemli ile konuşacağız. Aras, hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Seni ben bu programda çok istiyordum ama ne güzel bir vesile ki bu. Hem de Atatürk vesilesiyle konuk ediyorum seni.
İnanılmaz. İnanılmaz. Ben de çok gururlu ve mutluyum.
İkinci film benim bütün duygusal dengelerimi bozdu. Yani birinci film daha böyle Atatürk, daha böyle gençliği, çocukluğu, hani işte o işte askerliğe başlangıcı.
Evet, evet.
İkinci film tarih sahnesine çıkan Atatürk. Ve tam da bizim Atatürk'ün tarih sahnesine çıkıyor diye okuduğumuz hikayesi, hikayenin en başındaki Çanakkale ile başlıyor.
Evet.
Çanakkale, sen Atatürk okumaları yaparak hazırlandığını çok anlatmışsın röportajlarında. Bütün bu okumalarda <clears throat> Çanakkale neredeydi senin için?
Çanakkale en önemli yerdeydi aslında. Çünkü rütbeyi alana kadar, Tekirdağ'dan oraya gelene kadar da çok büyük bir mücadele veriyor aslında Mustafa Kemal. Ve kendi hatıratlarında da söylüyor. Bizim filmimizde de var. Hatta Mehmet abi yönetmenimiz de o rejiyle çekti aslında. Şeyi söylüyor. Savaşın kaderinin değiştiği anın orası olduğunu biliyordum diyor. Yat, süngü tak, mevzi al dediği yer aslında. Orası aslında gerçekten savaşın kaderinin değiştiği yer ve sorumluluğunun daha sonrasında orası başarılı olunca tabii askeri dehasını gördüğümüz bir yer aslında 1915 ve 1919 arası. Ve fikirlerinin, ideallerinin o oluştuğu anı gördüğümüz yer. Yani nasıl oluşuyor, nasıl şekilleniyor, neler yaşamış gibi bir yerde aslında. O yüzden çok kilit nokta tabii ki Çanakkale. Zaten Çanakkale dünyanın en büyük savaşlarından biri.
Evet.
Çok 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 acayip aslında.
Ne kadar sürede çektiniz o Çanakkale sahnesini?
Çanakkale bloğu 3,5 hafta sürdü abi.
Toplamda ne kadarlık bir başladınız, bitiş 2 sene mi?
2,5 sene, yani hazırlık 1,5 sene, çekim 5 ay.
Aslında biliyorsun dizi olarak başladı. 6 bölümlük dizi sonra film oldu. 2'ye bölündü falan. Yani birinci film, ikinci film diye beşe.
Yani 2,5-3 senelik bir emek.
Evet.
İnanılmaz bir şey. Ben şimdi mesela burada misafir ediyorum. Kimsenin işini de küçültmek için söylemiyorum ama ne kadar sürdü? 19 günde çektik falan diyorlar bazı filmleri.
Evet, evet.
3 sene.
Çok büyük.
Ya arkadaşlar Aras, <laughs> yani burada şey vardı. Bu ya çok önemli bir şey bu. Yani filmde öyle bir emek var ki. Ya tabii ki Atatürk'ün hikayesi bunun daha fazlasını hak ediyor ama yani Türk sinemasında son dönemde yapılan işlerde çok sık görmediğimiz bir emek. 1910'lu yılların dokusuna benzemesi için Yeni Zelanda'dan yün getiriliyor sevgili seyirciler.
Evet. Evet.
Kayseri'de bunlar iplik haline getiriliyor. Uşak'ta boyanıyor. Boyanan iplikler İstanbul'a getiriliyor. Ve buradaki atölyelerde bu kostümler dikiliyor. 3000 kostüm için 4 atölye 30 hafta üretim yapıyor. 7 kişilik bir ekip 4 hafta boyunca dikilen kostümleri eskitmek için çalışıyor. 2500 şapka 4 ayda 3 ayrı atölyede üretiliyor. 300 adet orijinal Anzak şapkası Avustralya'dan getiriliyor. Yani muhteşem, yani bu inanılmaz bir emek. Ben o Çanakkale sahnesini unutamıyorum. Çok Çanakkale okudum ben. Yani <clears throat> Atatürk'ün hayatının en önemli tarafı dediğin gibi senin tarih sahnesine çıkış hikayesi, yani kahraman hikayesi. Ya bütün okuduklarımı orada seyrettim ben ya.
Ay ne güzel.
Yani o senin şeyi kırbaçı indirmen, devrilmen. Biraz o sahneyi anlatsana bize.
Bu arada gerçekten bütün orduların önünde bütün komutanlar en önde olacak.
O talimatı verişin.
Hiç kimse arkaya çıkmayacak ve veriyor zaten. Ve orası çok acayip. Abi şöyle aslında ilk başta hazırlandığım noktada şöyle bir şey var. 200 bin kişi var arkanda. 200 bin Mehmetçik. 4 stadyum eder. 4 tane en büyük stadyum eder. Düşünsene arkanda 200 bin kişi olduğunu. Ve onların hepsini evladın gibi düşündüğün bir yerde var. Askerlik öyle bir şey ya aslında. Bir de vatan işgal edilmiş. Yani vatanı kurtarmak için yaptığın o mücadele, o aşk. Benim en hayran olduğum şey işte vatan aşkı. O zamanki vatan aşkı ile şimdiki vatan aşkının farkını anlayabiliyorsun aslında. Yani o bir şeyi kıyaslamak gibi değil ama bütün hücrelerinle inanıyor olmak ideale çok acayip bir duygu. Yani o gerçekten o kırbacı kaldırıp indirdiği an ve bir gün öncesinde de sıtma krizi geçiriyor. Ben bunu mesela bilmiyordum. 5 yaşından beri bir sıtma hastalığı var. Böbrek rahatsızlığı var Mustafa Kemal'in. Çanakkale Savaşı'nda bunu Orhan Hoca'dan eminim izleyecektir programımızı. Orhan Hoca tarih danışmanlarımızdan biri, sağ olsun beni evine falan davet etmişti. Ben 33 yaşındayım. Sadece 33 yılını Atatürk'e ayırmış bir tarihçi.
55 kiloya kadar düştüğü söyleniyor. 55 kilo. 3 günde bir belki çorba içebiliyorlar. Yani inanılmaz. O avurtların çöküklüğü, bir tane fotoğrafı vardır ya, biz de yaptık filmde. Fotoğraf çekiliyor.
Ya evet, o anı bir de durdurmuşsunuz.
Evet. Yani inanılmaz bir duygu tabii ki. Çok gurur verici.
Orada şey de çok beni etkiledi. Cevat Abbas'la konuşurken galiba söylüyorsun ya da oradaki diğer silah arkadaşlarıyla Mustafa Kemal diyor ki kurmaylar askerlerle birlikte olacak. Hatta mümkünse önlerinde.
Önlerinde olacak.
Ya bu ne müthiş bir duygu.
Evet.
Yani işte Mustafa Kemal bu.
Evet. Evet abi.
1934'te yanılmıyorsam Anzak annelerine Atatürk'ün yazdığı mektubu okuyorsun sen.
Anzak anneleri. Evet.
Yani filmde senin sesinden dinliyoruz biz onu.
Evet.
O okumayı da biraz anlatır mısın? Beni filmde en etkileyen anlardan bir tanesiydi o.
Açıkçası beni de öyle. 1934 yılında Anzak anneleri ziyaret etmek istiyor Çanakkale'yi.
Çanakkale'yi. Evlatları şehit olmuş orada onlara göre.
Evet, evet. Ve Mustafa Kemal de annelere artık onlar da bizim evlatlarımız olmuştur diyerek aslında savaşın ne kadar yıkıcı bir şey olduğunu, önemli olan barışın, demokrasinin, cumhuriyetin olduğunu anlattığı ve anneleri de hepsini de sahiplendi. Sonra da anneler sürekli paşamız ölene kadar hediyeler göndermeye devam ediyor.
Orada başka bir hikaye var aslında değil mi? Aras, sen de okumuşsun. Çanakkale valisine önce yazılıyor ve Çanakkale valisi çok da hani sert, böyle Atatürk gibi bir şey, bir cevap vermiyor.
Biraz sert bir, kapsayıcı bir yerden bir mesaja şey yapmıyor.
Evet.
Mesaj diyorum bak tabii.
Mektup, evet.
<laughs> Evet.
O içerik biraz daha yani Atatürk'ünkü çok başka bir vicdan, çok başka bir gerçekten.
Çok kapsayıcı.
Ya o nasıl bir cümle? Onlar bizim evladımız ya.
Olmuştur. Evet. Artık Mehmetçik'le sarılmışlar. Bizim de evlatlarımız olmuşlardır.
Ve yani 1900...
Öyle ya bir yerde.
Evet tabii öyle, tabii öyle ama Atatürk'ün bence bütün alametinin içerisindeki en önemli parçalardan biri o.
Bunu düşün. Büyük ihtimal Çanakkale valisi de öyle olmaz çocuk gel dedi.
<laughs> Tabii, o mektup o değil diye yani değil mi?
<laughs> Bir dakika dedi. Bir dakika ben bir yazayım dedi. <laughs> Ondan sonra da işte herkesin gönlünde tüm dünyaya paşam hala olduğu gibi aslında ilham olmaya devam ediyor abi.
Evet ve savaştığı anlamda söylüyorum. Savaştığı düşmanları tarafından da saygı gören dünya tarihine gelmiş geçmiş yegane kumandanlardan biri.
Öyle.
Yani Yunanlar Nobel'e aday gösteriyorlar. İngilizler tarih sahnesine bir daha böyle adam 100 yılda bir gelir. Biz ne yapalım? Türklerin başına geldi bu sefer diyorlar. Senin çalışmanı biraz anlatsana. Büyük bir emek var orada. Yani ata binişinden tut, sen ata biniyormuşsun.
Evet.
Fakat Atatürk gibi binmem lazım deyip ayrıca ders almışsın. Almanca sahnelerine bayıldım. Sen Almanca konuşuyor musun? Almancan var mı?
Yok, çalıştım. Hatta ilk filmde şöyle bir replik var, ona göre de çalıştım. Yani Fransızcası çok iyi paşanın tabii ki. Yani Fransızcaya daha fazla asılıp, Fransızca da bilmiyorum. Fransızcaya daha fazla asılıp Almancasını daha böyle Yeni öğrenmiş gibi bir yer. İlk filmde şöyle bir şey söylüyor. Subaylığınız Almancanızdan daha iyi diyor. Bir kulağından hatırlarsan.
Tabii.
O yüzden de çalışa çalışa bir sürü abi senaryo geldi. Ben sana oradan anlatayım. Senaryo geldi. Mail olarak geldi. Kağıt halinde okumak istedim. Ertesi gün kağıt geldi. Heyecanlandım. Bir bekledim. Okumaya başladım. En etkilendiğim sahne denize girme sahneleri var ya. Savaştan sonra asker ileri diyor.
Çanakkale'den sonra. Ben ilk kez filmde öğrendim bunu.
Ahdettim. Evet. Su çok iyi gelirmiş. Kitap okumak çok iyi gelirmiş paşaya.
İlk kez filmde öğrendim. Filmde öğrendiğim bir sürü şey var ki ben iyi Atatürk okuduğumu düşünürüm. Filmde öğrendiğim mesela o beni çok etki.
Sen bir de kimlerle program yapıyorsun abi? Eminim çok da geliştirmişsindir kendini.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani o Çanakkale'den sonra denize o askerlerle, evlatlarla birlikte denize girme, kurmaylarla.
Evet, evet. Ahdettim gittikleri gün için diyor ya.
Seni en çok etkileyen o muydu sahne?
İlk okuduğumda evet tabii ki. Yani çok şey dedim. Evet bu başka bir yerden anlatacağız. Sonra 1,5 ay boyunca psikolojik olarak çok büyük bir sorumluluk bu. Çünkü hiçbir zaman tam olmayacak. Aktör olarak beğenilip beğenilmemek üzerine bir de meslek yaptığımız için hani kameranın önünde %100 eleştirileceğini bildiğin, hayır öyle değildi böyle diyecek insanların da çok olacağını bildiğin bir işe giriyorsun aslında. Bizim de bu işe çıkarken çünkü Atatürk'ü bir filme sığdırılmaz. Daha öncelerde yapıldı, şimdi biz yaptık, daha sonraları da çok daha ileri yapılsın diye de yapıyoruz. Anlatabilelim. Hem yeni jenerasyonlara hem dünyaya. O yüzden de bu kadar büyük bir emek var aslında abi. O yüzden ilk 1,5 ay bu... Ben şöyle bir şey yaşadım etrafımda. Genelde bir işe başlarken ya şu bir de böyle coşkulu bir tipimdir falan. Anlatırken ya böyle bir iş var bilmem ne, nasıl yapacağız falan. Yaparsın sen falan, destek alırım sevdiklerimden, etrafımdan falan. Yaparsın ya falan gibi. Burada şöyle şeyler oldu. Etrafımda fikrine güvendiğim insanlardan. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, işimizin çok zor olduğunu biliyorduk. Ben de şuna söz verdim kendime. Elimden geleni yapacağım. Çünkü evet çok korktum diyorum ama her insanın da ayağına böyle fırsat gelmez. 100. yılında Atatürk'ün gençliğini oynamak.
Evet.
Hep bunun arkasına aslında sığındım.
Muhteşem bir miras. Senin açından yani daha bunun ötesi ne olabilir bir oyuncu açısından diye düşünüyorum da muhteşem bir miras.
Çok büyük, hayatımın en büyük imzası. Evet, tabii.
Hiçbir ödülle, hiçbir şeyle mukayese edilmeyecek bir şey. Bir de ya bir kere buradaki bütün yani ben seni çok seviyorum.
Yok asla.
Yani bir kere Beşiktaşlısın diye çok seviyorum biliyorsun ama oyunculuğuna sadece ceketimi ilikleyebilirim saygıdan.
Eyvallah. Estağfurullah, sağ olasın.
Seyreden herkesin ortak görüşü senin muhteşem bir oyunculuk performansı sergilemen. Ama bence orada yani bütün bu oyunculuk performansının yanında takdir edilmesi gereken bir şey var.
Bu çok büyük bir cesaret.
Eyvallah.
Bir oyuncunun Atatürk'ü oynama cesareti çok büyük bir cesaret. Hele böyle bir dönemde yani hepimizin atamız konusunda çok hassas olduğumuz bir dönem.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Bir oyunda bir en ufak bir şeyin olsa ne biçim oynamışsın diye yerden yere vurulursun ki yani alakan olmayan şeylerden vuruluyorsun zaman zaman.
Tabii.
O cesaret çok önemli. O cesareti nasıl topladın? Yani Atatürk oynama ve bu kadar böyle ses getirecek bir işte.
Aklımda olan şöyle bir şey yaşadım ben. İlk 4 gün çekim sırasında İstanbul'da platoda çekim yapıyorduk. Ben izlemiyordum. Monitöre bakmıyordum. Çünkü nasıl gözüktüğümü kamerada önemsememek istiyordum. Anda, o ruhta, orada kalmak istiyordum. Hissettiklerini hissetmeye, fikirlerini anlatmaya odaklanmıştım. Çünkü nasıl gözüktüğümle ilgili ya gözüm olmuyor mu, bilmem ne olmuyor mu, bir şeye takılırsam andan koparım diye aslında kendimi hep telkin ettim bu konuyla ilgili. Ama her yerde monitör var. Çok büyük bir ekip bu arada. Yani inanılmaz bir. Benim hayatımdaki en büyük ekip. Bildiğim kadarıyla da gelmiş geçmiş en büyük prodüksiyon aslında bu.
Öyle mi?
Türkiye'de, evet. Bir gün denk geldim. O sırada Makbule Hanım'la ve Zübeyde Hanım'la tartıştığı bir sahne, odaya çıkıp yine böyle bir sıtmaya girdiği bir yer var.
Sabiha Sultan.
Mevzusu, evet. Orada o şeyi, oradaki yakınıma denk geldim. Monitörde denk geldim, böyle oldum. Aa, Atatürk, Mustafa Kemal sıtma krizi geçiriyor. Çünkü geçirmez ya bizim aklımızda. Aa bir dakika, tamam dedim, biz başka bir şey yapıyoruz. Evet, 5 yaşından beri sıtma hastası. Zaten insan olduğu için bu kadar da değerli bence. Bu kadar da önemli. Biz bunları anlatmanın ayıp olduğunu düşünüyorduk bence bu zamana kadar. Kaburgası kırıldığı halde orduların önünde başkumandan olarak çıkabiliyorsa zaten esas bu kahramanlık bence. Bunu anlatıyoruz. Evet tamam dedim. Bir şey fark ettim. Sonra yönetmenimiz, bu arada onu da eklemek istiyorum. Hani çok uzun ve çok zorlu bir süreçten geçtik. Hazırlanmak, cesaretin, bu sorumluluğu almanın yanı sıra bir süreçten de geçti bu iş aslında proje olarak. Hani ben bir çektiysem bizim yönetmenimiz, buradan ellerinden öpüyorum onu.
Evet, Mehmet Ada çok çok önemli bir yönetmen.
Çok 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 büyük, çok büyük bir iş çıkardı.
Muhteşem bir iş yapmış o da ya.
Hepimize de sahip çıktı. Ben bir tabii ki çok önemli Mustafa Kemal'le ilgilenirken, oynarken kameranın önünde, arkasında bir de o hepimizle ilgilendi. Hepimizle setin arkasını ve önünü yönetmekle ilgilendi. Keza işin yolu değiştiğinde yapımcılarımız da çok sahip çıktı. Yani iyi bir savaş verildi aslında bu süreçte.
Tabii.
Ne sorduğunu unuttum. Çok güzel gitti sohbet bu arada.
Ben esasen yani filmin içerisinde Atatürk duygusunun yani sendeki yansımasını çok merak ediyorum. Orayı anlat ama filmle ilgili soracağım sahneler var sana benim onun dışında.
Tamam.
Yani mesela şeyi çok merak ediyorum ben. Sarp, ben Sarp'ı da çok severim. Buradan ona da çok selamlar. Şahane oynamış Enver Paşa'yı o da. Muhteşem oynamış.
Müthiş.
Ya sizin Mustafa Kemal ve Enver Paşa arasındaki çatışmayı filmde o kadar güzel bir duyguyla anlatmışsınız ki bütün okuduğumuz tarih kitaplarındaki Enver ve Mustafa Kemal hikayesi filmde karşımıza çıkıyor. Yani onu adeta seyrediyoruz. Böyle belgeselini seyreder gibi seyrediyoruz. Ve oradaki Atatürk'ün pozisyonu da çok doğru aktarılmış. Karşılıklı oyunlarda mesela Enver Paşa Atatürk şeyinde sahnelerinde oradaki o uyum nasıl yakalandı? Yani o duygu nasıl yakalandı?
Şimdi aralarında büyük bir çatışma var. Yani ben ne yaptıysam her şeyi vatanım için yaptım diyor Enver Paşa'da. İkisinin de asker kökenli olmasından, askerliğin ne demek olduğunu bilmelerinden ötürü çok büyük bir saygıları var. Sarp bunu zaten anlatıyor röportajlarda. Sevgili kardeşin Enver, sevgili kardeşin Mustafa Kemal diye bitiriyorlar zaten şeyleri. Ama aralarında fikirsel olarak uyuşmasalar da bir çatışma var. O çatışmaları da aslında yalnız, yani eğer etrafta başka askerler varsa başka, yalnız kaldıkları anlarda başka. Şimdi böyle anlarda, böyle çatışmalı sahnelerde de güvendiğin, bildiğin, sevdiğin iyi bir aktörün olması gerçekten çok güven verici. Hani ben bu kadar sorumlu, onun da o kadar sorumluluğu var günün sonunda. O yüzden güven veriyor olması iyi ki Sarp'tı ve iyi ki Sarp'la yol aldık. Keza mesela Songül de öyle, Şahin de öyle, Nuri Conker. Yani Ali Fuat Cebesoy çok büyük tarihi kişiliklere aslında biz hayat vermeye çalıştık.
En çok Enver Paşa ve Atatürk arasındaki hangi diyalogla ilgili dönüş oluyor? Konuşmalar oluyor. Ben mesela o hangisi?
Şey geliyor, bir tane altın geliyor Alman generalden.
Ha, uuu.
Alman general geldikten sonra bu onun zaptı, bu da onun zaptı dediği yer, benim askerimin kanıyla dediği yer var ya, o sahne çok beğeniliyor mesela.
Uuu. Ben de ikisinin birebir konuşmasındaki şeye çok vurulmuştum. Affedersiniz diyor ya, o diyor ki ben affederim de diyor, vatan affeder mi, millet affeder mi diyor.
Ha. Evet. Evet. Evet, vatana.
Ben oraya çok çok.
Şimdi bir de onu söyleyecektim işte. Sizin mağlup olacağınıza kim inanır? Ya, o önemli değil de.
Bir de Enver'in oradaki kurmay heyetine artık rütbesini versene Mustafa Kemal'in diye söylüyorlar. Diyor ki ona hangi rütbeyi vereceğiz ki diyor. General yapsak padişah olmayı isteyecek. Padişah yapsak duruyor. Tövbe diyor. Evet. Enver'in gözündeki Atatürk'ü o kadar güzel anlatmış ki Sarp oynarken.
Evet.
Tam okuduğumuz da o yani.
Görüyoruz.
Muhteşem bir anlatı o orada.
Ama işte abi geldiğimiz yere bak.
Evet.
Yani mevzunun büyüklüğünü biraz anlatmak gerekiyor aslında. Atatürk'ün büyüklüğünü anlatmak gerekiyor.
Bizim müttefikimiz yok paşam mı?
Hocam. <laughs>
O sahne yani.
Sadece biz varız.
Ya Sarp öyle bir oynamış ki orada yani ikinizin, ben mesela şeyi anlamıyorum Aras. Bir mesela Atatürk'le ilgili bir kitap okuduğumda çok Atatürk'ü anlatan böyle sizinki gibi böyle bir Atatürk filmi seyrettiğimde Atatürk'e olan özlemime birazcık şey olur. Bir su atar, o yangını söndürür diye düşünüyorum. Arkadaş daha da özlüyoruz ya. Ben şu filmi seyrettikten sonra içimdeki Atatürk ya o son filmin bitirilişiyle ilgili ayrıca size sitem ediyorum.
Ha.
Yani söylemeyeceğim.
<laughs> Ben de.
Bak söylemeyeceğim he.
<laughs> Ben de.
O spoiler'ı vermeyeceğim ama orada hem Mehmet Atay'a hem sana herkese sitem ediyorum yani.
<laughs> Tamam.
Bu film böyle bitmez abi. Bu film devam etmeli yani.
Yani sinematik ve kurgu açısından müthiş yerde bitiyor ama.
Niye daha çok özlüyoruz? Sen bir röportajında da söylemişsin bunu. Fatih abiyle mi yanılmıyorsam demişsin ki geçirmiyor bunlar, daha da arttırıyor.
Çok özlüyoruz abi. Çok özlüyoruz bence. Çok özlüyoruz. Hep şey vardır ya, bir 10 sene daha yaşasaydı. Ya da şey vardır, hani büyüklüğünü oradan anlatmak için söylüyorum. Gelmiş geçmiş bu memleketteki o bizim insanımıza sorsan, bu gelmiş geçmiş 3 kişiyle oturmak istiyorsun. Bir yemek yemek istiyorsun. İlki kim olur?
Mustafa Kemal Atatürk. Söyleyeyim ben sana yani.
<laughs> Eyvallah. Yani mevzunun büyüklüğü aslında orada. Bence çok özlüyoruz.